Merhaba, sürekli kazanç peşinde koşan sevgili yatırımcı hamsterlarım. Burada hep şunu söyleriz. Finansal araçlarla uğraşırken dikkatli olmanız gerekir. Çoğunuz muhtemelen S ve P beş yüz gibi varlıkların ne kadar istikrarlı olduğunu duymuşsunuzdur. Ama S ve P beş yüz gerçekten söylendiği kadar güvenli ve sağlam mıdır? Piyasadaki trendleri takip etmek ve uzmanların ne dediğine kulak vermek her zaman akıllıcadır. Bu yüzden bugün tam da bunu yapacağız. Bu tip analizlere çok önem vermek gerekir. Çünkü her biri anlayışınızı derinleştirip içgüdülerinizi tetikler. Şu an yaptığınız şeye bir ara verin ve gerçekten dikkat ve ilginizi hak eden şeylere daha yakından bakalım. İşte başlıyoruz. Endeks fonu satın almak beş yüz farklı şirkete yatırım yapmanın bir yoludur.
So buying the index fund is a way of diversifying in five hundred different companies, but thirty-eight percent of my money is in ten different companies.
Ancak benim paramın yüzde otuz sekizi on farklı şirkete dağılmış durumda. Ve bu şirketler yoğunlukla yapay zekaya yatırım yapıyorlar.
And they're betting very heavily on A I. I feel like by virtue of having a lot of my money in the S and P five hundred, I am now kind of betting on a big A I future, and that's not a future that I definitely think is going to happen.
S and P beş yüze şu an fazlasıyla para yatırdığım için şimdi de yapay zekanın geleceği üzerine yatırım yapıyorum. Ve bu aslında mutlaka gerçekleşeceğini düşündüğüm bir gelecek değil.
This is very true.
Evet, aynen öyle.
Back in the dot-com bubble era, twenty-five percent of the S and P five hundred was made up from the top ten companies.
Dotcom balonu döneminde S and P beş yüzün yüzde yirmi beşi en iyi on şirketten oluşuyordu. Bugün ise bu oran yüzde kırk.
Today, that is forty percent.
Bu yüzden birçok kişi hesap kitap yapıp ama bir dakika, o zamanlar oran yüzde yirmi beşken ve dotcom balonu tüm ekonomiyi çökertmişken bugün oranın yüzde kırk olması bu piyasanın tehlike bölgesinde olduğu anlamına gelir diye düşünüyor.
So a lot of people do the math and wait a second, if it was twenty-five back then, and the dot-com bubble caused the entire economy to come crashing down, and it's forty percent today, that means it's in the danger zone.
Bu muhtemelen doğru olabilir ama öte yandan günümüz şirketleri çok fazla para kazanıyor.
Possibly true, but on the flip side, the companies today pretty
Oldukça iddialı bir analiz değil mi? Ama aynı zamanda içinde biraz da iyimserlik barındırıyor. Dalgalanmalar olmuyor mu? Evet oluyor ama henüz kimsenin S ve P beş yüz varlıklarını hızlıca elden çıkardığına şahit olmuyorum. Öte yandan eğer insanlar yarın panik yapmaya başlarsa büyük olasılıkla satmak için zaten çok geç kalınmış olacaktır. Gerçek şu ki bu tür yatırımlar birçok faktöre bağlıdır. Bunların en başta geleni sizin ne tür bir yatırımcı olduğunuzdur. Siz kısa vadeli kazançların peşinde mi koşuyorsunuz yoksa geceleri rahat uyumak için uzun vadeli bir güvenlik ağı mı inşa ediyorsunuz? Stratejiniz ne olursa olsun yanınızda her zaman hazır bir acil durum yastığı bulundurun ve güvendiğiniz uzmanlardan tavsiyeler almayı ihmal etmeyin. Bu arada aklınızdan hiç çıkarmayın. Hamsterlar güçlüdür. Sloganımız ise hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.